Hepinize selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Keyifler gıcırdır arkadaşlar. Bugün geldik şöyle yirmi beş bin beş yüz T L'lik bir kasayla. Çok güzel bir yüklemeyle geldim. Arkadaşlar bugün Bet Türkiye'de yüklememizi yaptık, bilginiz olsun. Güzel de bir etkinliği var. yüz kişiye yüz free spin ödülü var babalar, bilginiz olsun. Kodu da almak isteyenleri yorumlar kısmına sabitledim. Dilerseniz gidip alabilirsiniz. Derken şöyle dokuz binden girdik. Oğlum bismillah lan, daha yeni başladık lan, ne oluyor? Vay amına koyayım, oyun hızlı. Baba alışverişler bugün hızlı, oyunlar online diyoruz. Haydi bakalım. Morları da indir, tamam. Üzümler. Mor da geldi, çok güzel. Güzel de bir çarpanla kapattık. on iki çarpan, güzel çarpan. Tamam, nice. Nice. dört sekiz yüz buradan aldık. Baba artı beşimizi de aldık da burada artık ne gelirse bizim için kârdır. Ben şu an o kafadayım. Ne gelirse bizim için kârdır. Ben şu an o kafadayım abi. Hangover kafası moruk. Güzel bir şeyler indir, alalım kaçalım haydi. Tamam. Muzlar. Haydi oğlum. Tamam. Üzümler. Muz, karpuz. Mavi, karpuz, elma. Allah'ım manava çevirdin buraya amına kodumu çocuğu, indir. Tamam. Aa çok güzel, çok güzel, çok güzel amına koyayım. Harbiden güzel ödemeler aldık. Güzel ödemeler aldık abi. Tamam haydi. Ne gelirse bizim için kârdır. Ne gelirse abi, ne gelirse. Haydi bakalım. Üzümler, karpuzlar çok güzelsin. Çarpanımız da çok güzel var. Yeşilleri de aldık be, mükemmelsin. Oğlum ne oluyor lan? Bak morlar kaçtı olmadı ama çok güzel aldık. Sensational amına koyayım. Sensational baba. İbnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar abi. Haydi bakalım Ekrem abi. Tamam. Muzlar, üzümler. Güzel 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 güzel. on çarpanlı buradan bin dört yüz T L'de oradan aldık. Tamam. Aga şaka mı? dokuz binden farmdan girdik. iki yüz üç yüz T L harcadık. Üstüne de on dokuz K aldık. Baba tertemiz. Tertemiz baba. Tertemiz. Ya baba aslında şaşırmamak lazım ya. Biz bunları sürekli yapıyoruz baba artık, yani şaşırmıyoruz. Yani az mı koyduk baba? Bu da Alp Reis farkı babuş. Biz bu piyasaya yeni gelmedik baba, geri geldik diyoruz. Çok güzel yirmi K'mızı cuk diye cebimize indiriyoruz babuş. Şöyle de ne yapalım? Ne, ne yapalım biliyor musunuz abi? Şöyle biraz farmlayalım, olmadı bir alım daha yapalım ya. Biraz farm yapalım baba. Ondan sonra bir alım da yakışır mı? Yakışır. Yakışmazsa amına koyayım. Haydi bakayım. Şöyle baba ne yapalım biliyor musun? Şöyle beş bin dört yüzden yapıştır gelsin. Ver gelsin, ver gelsin. Haydi bakalım, uzatmadan gönder gelsin. Zaten yirmi beş, yirmi, yirmi beş K ile başladık. Aynen yirmi beş K ile başladık. Güzel baba. Yani gelmese bile alır kaçarım yani baba. Şurada e, on beş K cebimde kar olmuş oluyor. Ve en kısa sürede şöyle beş dakika falan oldu herhalde. beş dakikada güzel bir kazanç elde ettik. Tamam çok güzelsin. Karpuzlar, üzümler, yeşiller falan fistanlar gönder gelsin oğlum. Çarpansız bırakma lan.
Oğlum ne kadar hayırsızsın amına koyayım ya. Çarpansız oyun mu verilir ya? Çarpansız geçilir mi amına koyayım? Bak. Bak orospu çocuğu. Bir el verdin ya illa bu el alacaksın amına koyayım. Yani illa zararını çıkartacaksın amına koyayım. Çıkartmazsan şaşırırım orospu çocuğu. Harbiden çıkartmazsa şaşırırdım. Neyse babuş, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada bugün neredeyiz canlar? Bugün Bet Türkiye'deyiz, bilginiz olsun. Babuşlar Bet Türkiye'de de çok güzel bir etkinlik var. Sadece ve sadece yeni üyeler için geçerli. yüz kişiye tam tamına yüz free spin ödülü var babalar. Ananı sikeyim, kulaklığım düştü lan. Neyse ee, uzun lafın kısası, almak isteyenleri kodu bırakacağım babalar. Yorumlar kısmına kod bırakacağım. O kodu yazarak yüz free spin'in sahibi olabilirsiniz babalar. Ee, arkadaşlar Discord kanalımızın da linkini bıraktım. Discord'a da gelmeyi unutmayın babalar. Discord da önemli çünkü her akşam yayın yapıyoruz. Yayınlarda tahmin etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. O tahmin etkinliklerinden kazanan arkadaşlarımıza Discord'dan cep harçlıklarını yolluyoruz. O yüzden Discord önemli arkadaşlar. Discord'a gelin. Babalar ben kaçar. Yeter. on beş K cebimizde cukka yaptık. Kaçar baba. Babalar hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok dikkat ediyorsunuz. Nice güzel kazançlı videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay dostlarım.